Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ envantere girişinin ardından uluslararası alanda ilgi görmeye devam ediyor. 2026 yılı içinde yeni ihracat adımlarının gündeme gelmesi bekleniyor.
Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ, denizlerdeki kullanımı ve ihracat başarısıyla uluslararası ilgi görmeye devam ediyor. Türk Deniz Kuvvetleri ve Katar Sahil Güvenlik Komutanlığı envanterine giren ULAQ'ın 2026 yılı boyunca farklı ülkelerden yeni talepler almasının beklendiği ifade ediliyor. Uzmanlar insansız deniz sistemlerine yönelik küresel ihtiyacın artmasının Türkiye'nin savunma ihracatına olumlu yansıyacağını belirtiyor. Keşif, gözetleme ve liman güvenliği gibi görevlerde kullanılabilen ULAQ, otonom yapısı ve silahlı kapasitesiyle Türkiye'nin savunma sanayindeki teknoloji gücünü ortaya koyan projeler arasında yer alıyor. Yetkililer 2026 yılı boyunca ULAQ için yeni ihracat sözleşmelerinin kamuoyuyla paylaşılmasının beklendiğini aktarıyor.
Hedef başarıyla vuruldu.